Bu gördüğünüz bayrağın gölgesi bize yetiyor.
Biz bu bayrağa sevdalıyız.
Şimdi Bozkurt Türklerde bir Asena, bir de Börteçine. Bir dişi kurdu Börteçine emer ve bir yiğit meydana gelir. Hacı Ahmet Yesevi'den emir alır. Biz kimiz efendim? Biz Göktürklerden, Zülkarneyn soyundan gelen Torküs'tür. Ve böylece obalar dağılmaya başlar. Anadolu'ya gelen Türkler Oğuz boyundandır. Aslında bura Anadolu değildir, burası Rum ellidir. Rumların diyarına geldiğimiz zaman obalar halinde geliyoruz. İşte Yozgat'a gelip yerleşenler kesinlikle Oğuz Ata soyundan hakiki Türk kanı taşıyan A grubu olur. Kafatasının arkasında bir hot kemiği vardır. Ve bundan dolayı bunların dedikodusunu yaparken kafatasçı ilan ettiler ve faşistlikle suçlandık. Vatanı sevmek faşistlik değildir. Vatanı bırakıp da başka vatanlardan medet umanlar bu ülkeye her zaman zarar açar. Bozkurtlardaki ahlak yapısı şahsi menfaat ve ikbal peşinde koşmazlar. Vatan sevgisiyle ayakta durmaya çalışırlar. Birbirlerine de kederde ve kıvançta beraberdirler.
Manası bu.
Evet. Bu gördüğünüz bayrağın gölgesi bize yetiyor. Bunun verdiği cesaret de yetiyor. İnşallah.
Allah bizi bu bayrağın gölgesinden ayırmasın.
Amin.